Biliyorum biliyorum ya taklit olduğunu. Geçen yayın izledik onun gerçeğini.
Mehmet ben.
Faruk ben de memnun oldum.
Ben de.
Mehmet, ne haber?
Ha, iyidir senden.
İyidir vallahi, sağ olasın. Akşam kızlarla takılmayı düşünüyoruz. Gelmek ister misin?
Olur.
Olur.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Merhaba. Nasılsın? Bu oğlumuzun adı ne? Yağız. Al Yağız. Yani baharı güzel, yazı güzel, güneşi güzel, kar güzel. Al Yağız.
Hala ısrarla anlatıyorum, bu kapı çarpmasın diye değil, eli koyup açmak için bu. Bakın şimdi çıkartıyorum bunu, kapıyı da kapatacağım. Bakın hiçbir şey olmadı. Bakın ananı sikeyim. Annem sikecek beni.
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik.
Ne?
Erotik aklımıza geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Cihat deyince.
Kardeşim valla pakete gidemiyoruz şu an.
Erotik mi?
Yol kapalı, gidemiyoruz anlayacağın.
Erotik mi?
Paketi veremiyoruz. Bak ah, araç kaydı geliyor, araba çarptı, bana çarpacak. Bak gördün mü bak. Bak.
Ay.
Al gördün mü?
Evet arkadaşlar, sevgilimle yemeğe geldik. Bu da kendisi. Ona çiğ köfte sipariş etmiştim de daha gelmedi. Nasılsın ananız? Aşkım dur.
Aşkım dur diyor evde.
Yaşayacaksın, korkma.
Dördüncü sorumuz.
Gözüm çıktı.
Aa!
Allah belanızı versin.
Aa!
Biraz sorduğunuz soruda FETÖ'cü gibi gördüm sizi. Dolayısıyla FETÖ ağzıyla sorulan sorulara da cevap vermeye gerek görmem.
Acaba soru neydi? Oha!
Lan kolumun interneti sen. Siktiğim. Sen internete girmiyorsun ha. Seni sikerim hayvan.
Evet, bunu gördüm ya.
Sen internete girmiyorsun ha. Amına koyayım aşağı. Bunun çocuğu.
Öncelikle İngilizce biliyor musunuz?
Ben okuldan dolayı biraz biliyorum zaten İngilizce.
Ha, what's your name?
Ha, what is your name? My name is Hatice.
Bravo. Bravo.
Benim İngilizce seviyesi.
1, 2, 3, 4, 5, 6. O sayıları da biliyorum yani.
Aa.
Savaş başladı. Erkolar benim için savaşıyor. Kazanan beni alacak. Yaşasın.
Görme engelleri için düet yapıyoruz. Maviler bize, kırmızılar size. Düete bekliyoruz.
Engeller nasıl görsün de okusun amına.
Çok önemli bir konu var. Buyurun babacığım. Instagram'a çok mesaj geliyor. Parmağına ne oldu abi diye. Şuraya siyah. Kapıya sıkıştı arkadaşlar.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet, şu parmağım kapıya sıkıştı, haberiniz olsun.
Geçmiş olsun.
Çok merak ediyorlar parmağına ne oldu diye. Kapıya sıkıştı.
Bunu da biliyor musun?
Gördüm rüyamda. Rüyanda mı? Bir tarafın bir tarafı sıkışacağını gördüm ama parmak mıydı bilmiyorum.
Osman'ım nereye gidersen?
Elinin körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Buraya giderim tabii.
Öf ya.
Nasıl yani?
Nasıl gideceğim, şikayete vereceğim. Ha? O zaman ne yapacaksın, ağzına sıçtın o kahpesi seni ha?
Beklemiyordum.
Ha?
Soy el fuego que arde tu piel. Soy el agua que
Nerede olursam olayım. Ben buyum. Hislerimi belli ederim.
Aşk benim canımda. Ne kadar uzak o kadar Arkadaşça.
Ay.
İki rekat namaz kıl desen, oram ağrıyor, buram ağrıyor. Nasıl sıvışıyor, musluk var mı? Abdest yok, su
Evet arkadaşlar, sevgilimin çiğ köftesi geldi şöyle.
Kafasını da geri koymuş.
Kendisi. Bana dünden biraz kırgın ama bence bununla artık barışacağız. En güzelinden aldım böyle aşkıma. Al o zaman aşk.
Çocuk harbiden ne yaşıyor ya? Ya ne alakası var ya? <laughs>
See you sucker.
Ay.
Yo pienso que no son tan inútiles.
Eller buz gibi, göt karpuz gibi amına koyayım.
Amına kodum tipini sikeyim.
Ne oluyor orada? Ne yapıyor? Kuyuyu açmış kendini.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın. İlk defa duyuyorum.
Ben sırf aç, aç, fakir, orospu çocuğu demesinler diye ben TikTok indirmedim hayatımda. Hiç TikTok indirmedim. Çünkü o dilenme Nerede ne kadar orospu, Fahişe, kahpe, pezevenk, içkici, hırsız varsa zaten oraya giriyor.
<laughs> Aç fakir. Nasıl yani?
Dileniyorlar, para istiyorlar, geyler. Para istiyorlar, dileniyorlar.
Dumandır, deloy loy, deloy loy.
Bu arada bir şey diyemem, öylesi de var gerçekten TikTok'ta herkes var. TikTok'taki daha garip olan durum şu da şu hiç izlenmemiş video bile karşına çıkabiliyor yani. Çok tuhaf bir yer.
Kameraman kardeşim biraz aşağı doğru bakar mısın? Yukarı bak. Gördün mü yarra? Ha? Yarrağını yersin anca.
Amına kodumun hayatı.
Okey.